Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, yüce dinimiz İslam erkekle kadınlar arasına bazı kırmızı çizgiler koymuştur. Tabii bu erkek kadın diye bahsettiğimiz kişiler birbirine yabancı olan, namahrem olan kişilerdir. Mahrem kimdir? Namahrem kimdir? Bu konuyu anlattığım videoyu videonun sonunda ekrana koyacağım. Oradan detaylıca öğrenebilirsiniz. Birbirlerine yabancı olan, bir mahremiyet bağı olmayan erkekle kadın arasında dikkat edilmesi gereken kırmızı çizgiler vardır. Bunlara dikkat etmek hem ferdi olarak, hem toplum olarak, hem ahlak olarak son derece önemlidir. Mümin bu ölçülere riayet etmek zorundadır. Çünkü bu talimatlar İslam'ın talimatıdır. Bunlardan birincisi halvettir. Yani baş başa kalmak. Yabancı olan erkekle kadının bir ortamda baş başa kalmaları haramdır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem la yahluvenne raculun bimra'atin illa kâne thâlithuhuma eşşeytan. Sakın ha, yabancı olan bir erkekle kadın bir ortamda baş başa kalmasınlar. Zira üçüncüleri şeytan olur. Onlara her türlü kötülüğü yaptırır. Hocam ben kalıyorum hiçbir şey olmuyor demeyin. Zaten şeytan beklemediğiniz bir anda zihninize bir girer, bütün hayatınız söner. Her daim olmaz zaten. Ama beklenmedik bir anda bu tehlikeyle karşı karşıya kalabilir kişi, Allah korusun. İkincisi dokunmaktan sakınmak. Mahrem olmayan bir kadına veya erkeğe dokunmak İslam'da kesinlikle yasaktır. Fıkıh alimlerimiz aralarında karı koca veya mahremiyet ilişkisi olmayan kişilerle tokalaşmayı, kucaklaşmayı yasaklamıştır, haram etmiştir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem erkeklerden ellerini tutarak biat almıştır, kadınlarla biat almıştır ama hiçbir kadının elini dahi tutmamıştır Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Tabi yabancı kadınlardan bahsediyoruz. Üçüncüsü bakışları muhafaza etmek. Kur'an-ı Kerim'de Allahü Teala hem erkeklere hem de kadınlara harama bakmamaları konusunda özel uyarılar yapmıştır. Efendimiz Aleyhisselam harama bakmanın gözün zinası olduğunu ifade etmiştir. Dolayısıyla gözlerimizi karşı cinse karşı korumalıyız. Dördüncüsü tesettüre uygun giyinmek. Erkekler de kadınlar da tesettüre uygun giyinmek zorundadırlar. Eğer bir kadın tesettüre riayet etmiyorsa, birileri de ona bakıyorsa o da günaha ortaktır. Çünkü sebep olan odur. Kişi namahreme karşı hem erkek hem de kadın tesettürünü takınmalıdır. Giyilmesi gereken kıyafeti giymelidir. Beşincisi konuşmada ölçülü olmak. Konuşurken tabii olmak. Karşı tarafı cezbedecek şekilde konuşmamak. فَلَا تَخْضَعْنَ بِالْقَوْلِ. Konuşurken yumuşak konuşmasınlar. فَيَطْمَعَ الَّذ۪ي ف۪ي قَلْبِهِ مَرَضٌ. Kalbinde hastalık olan birileri Ona karşı tamah eder. Altıncısı, ilgi çekici davranışlardan kaçınmak. Kur'an-ı Kerim'de Allahü Teala kadınların ayaklarını sert bir şekilde yere vurmamalarını emrediyor. Niçin? Çünkü ayağı sert yere vurmak. Topuklu ayakkabıyla bu yapılıyor bugün. Dikkat çekmektir. Bana bakın demektir aslında bu. Dolayısıyla karşı tarafın dikkatini çekecek hareketlerden iki taraf da uzak durmalıdır. Yedincisi, sosyal medya ve dijital iletişimde sınırları korumak lazımdır. Kişi yabancılarla asla mesajlaşmamalıdır, zaruri bir şey olmadığı sürece. Dostluk, arkadaşlık, dertleşme gibi iyi niyetlerle başlayan bazı yazışmalar Allah korusun çok büyük tehlikelere sebep olabilir. Bugün ailelerin dağılmasındaki en büyük sebep budur. Yani kişilerin yabancı birileriyle mesajlaşmalarıdır. Böyle bir mesaj geldi, ne yapalım? Hemen engelleyelim, hemen silelim, cevap dahi vermeyelim. Hz. Yusuf Aleyhisselam'a zina teklifi yapıldığı zaman ilk işi kapıya koşmak oldu. Düşünmedi bile, hemen reddetti. Biz de bunu yapmanın gayretinde olmalıyız. Değerli kardeşlerim, bu meseleyi Evimin İlmihali 385. sayfadan sizlere aktardım. Evimin İlmihali kitabında bir Müslümanın bilmesi gereken bütün konular var. Sade ve akıcı bir dille hazırlamaya gayret ettik. Şimdiye kadar fazlaca istifade eden kardeşlerimiz oldu. İnşallah siz de istifade edersiniz. İnanç meseleleri var. İbadetlerle alakalı bütün meseleler var. Aileyle alakalı meseleler, adab, ahlak meseleleri, Peygamberimizin hayatı, günlük okumamız gereken dualar, tesettür, boykot, güncel kul hakları, kamu hakları, miras meseleleri gibi gündelik birçok meselenin ele alındığı bu kitaptan inşallah siz de istifade edersiniz. Kitabı şu linkten sipariş edebilirsiniz. Bir de mahrem kimdir, namahrem kimdir o konuyu anlattığımız videoya da şuradan ulaşabilirsiniz. Rabbim istifadeli eylesin.